Çocuk yedi, ülkeyi yedi. Üç çocuk yedi, ülkeyi yedi. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Bugün KESK'in grevi yolsuzluğa, talana ve yoksulluğa karşı alınmış bir karar, grev kararıdır. Bugün ülkenin dört bir yanında kamu emekçileri talana, yolsuzluğa ve yoksulluğa karşı alanlara çıktılar. Yolsuzluk, kokuşmuşluk çıkıyor. Ülkeyi on bir yıldır fitne fesatla yönetenlerin tüm pislikleri ortaya saçılmaya başlandı. Hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet gittikçe yayılıyor. Halk borç içinde inim inim inlerken çalıp çırparak zengin olanların iktidarın imkanlarını küfelerini doldurmak için kullanmaktan geri durmuyorlar. Türkiye'de birkaç gündür yaşananlar başbakan ve siyasi çevresinin her fırsatta ecdadımız dediklerinin izinden gittiklerini gösteriyor. Osmanlı'nın son yıllarında halkı baskı ve zorbalıkla ezmeye çalışan, soygunculuk ve vurgunculukta sınır tanımayan o meşhur ecdada karşı Tevfik Fikret'in yağma sofrası anlamına gelen meşhur Hanı Yağma şiirini hatırlamak gerekiyor. Tevfik Fikret sanki bugünleri tarif ediyor. İşte tam da şimdi hesap sorma günüdür. Başlatılan yolsuzluk ve rüşvet operasyonu iki bin on dört bütçesine karşı KESK tarafından on dört Aralık'ta yaptığı grevin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Yolsuzluğun ve talanın bütçesini yaratanlara grevle yanıt veren onurlu KESK üyeleri ve emek dostları bugün ülke genelinde alanlarda. KESK olarak bu grev daha başlangıç, mücadeleye devam diyoruz. Çünkü keskin bir dirençtir KESK olmak. Egemenler gelir, egemenler gider. Direnmek her daim KESK'ye düşer.